Gökyüzü dev avcılar, görkemli aslanlar ve devasa kuşlarla doludur. Ancak bazen en büyük hikayeler en küçük ve en zarif takım yıldızlarında saklıdır. Bugün Samanyolu'nun en parlak bölgelerinden birinin hemen kıyısında bir kavis gibi uzanan Corona Australis yani Güney Tacı takım yıldızını keşfedeceğiz. Güney Tacı gökyüzünde kapladığı alan bakımından oldukça mütevazı bir takım yıldızdır. Sadece 128 derece karelik bir alanı kaplar. Bu da onu gökyüzündeki 88 modern takım yıldız arasında büyüklük sıralamasında 80. yapar, sıraya yerleştirir. Ancak bu küçük alan içindeki astronomik zenginliklerle ters orantılı bir öneme sahiptir. Onu bulmak için önce gökyüzünün devlerini rehber almalısınız. Samanyolu'nun merkezine ev sahipliği yapan devasa yay takım yıldızının, yani o meşhur çaydanlığın hemen güneyine baktığınızda yıldızlardan oluşmuş küçük, zarif bir yarım daire göreceksiniz. Güney Tacı adından da anlaşılacağı üzere bir güney yarımküre takım yıldızıdır. En iyi şekilde 90 derece güney ile 40 derece kuzey enlemleri arasından gözlemlenebilir. Bu da demek oluyor ki ekvatora yakın bölgelerde ve güney yarımkürede gökyüzünün tepesinde ışıldarken, kuzey yarımkürenin orta enlemlerinde, örneğin Türkiye gibi bölgelerde yaz aylarında güney ufkuna oldukça yakın alçak bir konumda seçilebilir. Takım yıldızın en parlak yıldızı olan Alphekka Meridiana, kuzey yarımküredeki ikizi olan kuzey tacındaki Alphekka ile aynı ismi paylaşır. Ancak Güney Tacı, görsel parlaklığından çok, derin uzayda sakladığı hazinelerle astronomların kalbini çalar. Takım yıldızın sınırları içerisinde amatör ve profesyonel astrofotoğrafçıların en sevdiği bölgelerden biri olan Corona Australis moleküler bulutu yer alır. Burası bizden sadece 430 ışık yılı uzaklıktadır ve bu özelliğiyle Güneş sistemine en yakın yıldız oluşum bölgelerinden biridir. Burada toz ve gaz bulutlarının karanlık perdeleri arasında yeni yıldızlar doğuyor. Özellikle mavi bir yansıma bulutsusu olan NGC 6726 çevresindeki toz bulutlarını aydınlatarak gökyüzünde gerçek bir sanat eseri oluşturur. Mitolojik açıdan Güney Tacı, genellikle şarap tanrısı Dionysos'un ölen annesi Semele'yi onurlandırmak için gökyüzüne yerleştirdiği bir taç olarak anlatılır. Bilimsel açıdan ise bu bölge yıldızların nasıl doğduğunu anlamamız için mükemmel bir laboratuvardır. 128 derece karelik bu dar alanda yıldız ışığını emen o yoğun toz koridorlarını ve bebek yıldızların ilk parlamalarını görmek mümkündür.
Sonuç olarak Corona Australis, zarafeti, kapladığı küçük alanın aksine sunduğu devasa bilimsel veriler ve içinde barındırdığı kozmik doğum evleriyle gökyüzünün en özel köşelerinden biridir. Bir sonraki açık gecede Samanyolu'nun o muazzam nehrinin kıyısında parlayan bu küçük tacı aramayı unutmayın.